Son dönemde ek göstergeden sözleşmelilerin kadroya alınmasına kadar pek çok beklentiyi gündemden çıkardık. Asgari ücretten emeklilik düzenlemesine kadar gündemimizdeki diğer başlıkları da kısa sürede hal yoluna koyacağız. Büyük ihtimalle yarın asgari ücret konusunu da bakanımla bugün görüşmeleri yapmak suretiyle inşallah açıklayıp onu da yoluna koymuş olacağız. Aynı şekilde süreci devam eden konuları da sonuçlandıracak adımları atmaya devam edeceğiz. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda meclise bir anayasa değişikliği teklifi sunduk. C H P'nin gündeme getirdiği başörtüsüyle ilgili teklifi Türkiye bu temel hak konusunda bir daha benzer tartışmaların içine düşmesin diye anayasa hükmü haline dönüştürdük. Ayrıca bu teklife aile yapımızı küresel sapkın akımların saldırılarından korumaya yönelik bir maddede ekledik. Küçük yaşta evlendirildiği iddia edilen bir evladımızın trajedisi üzerinden milletimizin inancına saldıranların aile kurumunun korunması hususundaki samimiyetini bu vesileyle tartma imkanı bulacağız. Önümüzdeki dönemde çocuklarımızı, gençlerimizi ve aile yapımızı karşı karşıya bulunduğumuz güncel tehditlerden korumak için atacağımız ilave adımlarda da kimin nasıl pozisyon alacağını yakından izleyeceğiz. Anayasa teklifimizin komisyon ve genel kurul aşamalarındaki tartışmalar tüm partilerin demokrasi, hak ve özgürlükler konusundaki samimiyetini gösteren bir turnusol kağıdı işlevi de görecektir. Bu işin öyle parti toplantılarında kürsü yumruklamakla, gece yarısı videolarla yayınlamakla olmayacağına, gerçek niyetin ve tutumun böyle durumlarda ortaya çıkacağına hep beraber şahitlik edeceğiz.
Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde meclise bir anayasa değişikliği teklifini ayrıca sunduk zaten. Ve bunu şu anda sonuna kadar kovalıyoruz, kovalayacağız. Küresel krizleri fırsata dönüştürme yolunda önemli mesafe kat ettiğimiz iki bin yirmi ikinin bu yönünü güçlendirmek için sürekli yeni paketler devreye alıyoruz. Son olarak hazinenin iki yüz milyar liralık kefaletiyle işletmelerimiz için iki yüz elli milyar liralık yeni bir finansman paketinin müjdesini önceki gün kamuoyuyla paylaşmıştık. Merkez Bankası'nın yüzde dokuz seviyesine indirdiği faiz oranı niye yüzde dokuz? Burası önemli. İstiyoruz ki yatırımcı yatırım yapsın. İkide bir ağlamasın. Faizler yüksek demesin. E buyur işte. Bak yüzde dokuz. Hadi yatırım yap. İşsizlik deniliyor. Buyur. Yatırımdan sonra ne geliyor? İstihdam geliyor. Hadi bakalım istihdam. Ondan sonra ne geliyor? Üretim. Ondan sonra ne geliyor? İhracat. Ondan sonra ne geliyor? Cari fazla yoluyla büyüme geliyor. Türkiye şu anda Allah'ın izniyle yıl sonu itibariyle ben inanıyorum ki dört beş gibi bir büyüme ile bu yılı kapatacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.